Bak, bu iki ipi buradan geçiriyorsun. Ama düğümleri de imamenin altında saklamayı unutma, tamam mı?
Biz de alabiliyor muyuz bunlardan?
İstersen alırsın. Ha bak aklıma ne geldi. Güzel güzel yap, çıkınca babana hediye edersin.
Keşke de. Zor.
Zormuş. Zor başka, imkansız başka. Bak bana yakında çıkıyorsun diyorlar. 10 yıl önce buraya girdiğim zaman imkansız gibi gelmişti. Meğer zormuş. Hadi sen şimdi güzel güzel yap.
Bir buçuk, bir buçuk.
Peki.
Helal helal.
Git başka masaya otur.
Tüh, şansa bak, başka boş masa yok. Ustam, hanımefendi ne istiyorsa aynısından.
Peki.
Manyak mısın sen ya?
Niye ya? Bilgi paylaşmam dedim, ben de kendim topluyorum. Köfte seviyorsun. Motorla pis zikzaklıyorsun. Bir de yalnız yemek yediğine göre pek sevenin yok.
Yemekte de sessizlik severim.
Aslında öyle biri değilsin ama öyle görünmek istiyorsun.
Nasıl biri?
Sert, kaba, böyle duygusuz.
Psikolog musun yoksa yaşam koçu mu?
İnsan sarrafı diyelim. Sen aslında içinden yumuşaksın. O kıza bile için yandı.
Ha sen beni izliyordun.
Ne yapsaydın? Başkasını mı izleseydin? Bahane bulma. Baya baya üzüldün. O kız senin gözlerinin içine masum masum baktı. Senin de için eridi.
Masum yüzlere kanacak olsam bir tanesi indirmişti beni çoktan.
Ya o zaman nedir?
Hiçbir gerçek suçlu mahkum olduğunu o kadar şaşırmaz.
Vallahi ne dersen de. O birine çarptı ve ölüme terk etti. Benim gözümde katil.
Senin gözünden ne olacak?
Madem şüpheleniyorsun, yarım kalan araştırmayı ben yapıyorum farz et.
Senin işin değil o. Sen ne arıyorsun, ne istiyorsun? Bana doğru düzgün bir söyle bakalım.
O kızla alakalı değil. Bana Sevinç'in görüntüleri lazım. O dağ başına nasıl gitti? Orada ne işi vardı? Gecenin bir yarısı orada ne yapıyordu? Öyle bir şey yapacak bir kız değil o. Bu işin içinde bir iş var. Sen de biliyorsun. Söyleyemiyorsun ama biliyorsun.
Sana dava hakkında bir şey demem. Görüntüleri falan da unut, emniyetten çıkmaz. Ama madem sen olaya cinayet diyorsun, sana bitiyor. Hiçbir cinayet cesedin bulunduğu yerde başlamaz.
Nedir yani?
Kazanın olduğu yer yolun sonu. Başına git. Sadece bizim kameralar yok. Bir sürü yerin kamerası var.
Sevinç'in iş yeri.
Aynen.
Siz oraya bakmadınız mı?
Cinayet olsa bakardık. Bize göre kaza. Olay mahallinde bizim işimiz.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu Meryem'in davasını ben alsam yani nasıl olacak? Ne değişecek? Boşuna umutlanacak.
Yani umutlansın işte. Zaten bana olan güveni bayağı sarsıldı. Güven tazeleriz. Yani kız çıkacağım zannediyordu.
Ama zaten yani suçu o işlemiş. İtiraf etmiş. Yani nasıl çıkmayı bekliyor ben anlamıyorum. Senin bu kazayla ilgili bana söylemediğin bir şey var mı Oktay?
Şimdi soruyu alıp nasıl buraya getiriyorsun ben anlamadım. Niye saçma sapan konuşuyorsun sen ya? Ne söylemeyecekmişim sana?
Ne oluyor? Sakin ol, bir şey yok.
İyi tamam, sakinim.
Kim?
Bilmiyorum. Efendim? Evet benim. Ne? Kızını sordu mu? Söylediniz mi? E ben gelene kadar bekleyin demiştim. Tamam bekleyin, hemen geliyorum. Dediğimi yapın.
Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Meryem'in babası uyanmış. Kızını sormuş, hapiste demişler. Halledip geleyim şunu.
Nasıl? Rahat mı yerin?
Bana niye bunu yapıyorsun?
Sen niye hamile kadını ölüme terk ediyorsun? Niye? Bana bak. Geceleri fazla dolaşma burada. Tehlikeli olur senin için. Uyumadan yap çişini. Hadi yürü. Hadi. Alo. Emanet bende. Yerleştirince haber vereceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.